Değerli gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Harita üzerinde petrol taşımacılığında kullanılan bazı su yollarının konumları gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi haritada konumları gösterilen su yollarından biri değildir diyor. Arkadaşlar bakalım. Şimdi birinci noktamız gençler Cebeli Tarık. Cebeli Tarık Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlıyor. Cebeli Tarık E şıkkı gitti. İkinci noktamız arkadaşlar biliyorsunuz ki Süveyş Kanalı Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlıyor. Süveyş de gitti. Üçüncü arkadaşlar noktamız Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı da arkadaşlar Basra Körfezi'nin çıkışında, yani İran'ın kontrolünde önemli bir enerji petrol taşımacılığında kullanılan bir boğaz. Son olarak Güneydoğu Asya'daki Endonezya ve Malezya arasında bulunan boğaz ise arkadaşlar Malakka Boğazı'dır. Burada D şıkkındaki Babülmendep ise arkadaşlar burada yer almıyor. Babülmendep hemen şurası arkadaşlar. Yani Kızıldeniz'in çıkışı Umman Denizi'ne doğru bağlanan Aden Körfezi'nin olduğu nokta.